Teşekkür ediyoruz başkanımıza. Basın açıklamasını arz ediyorum. Yasaklamıştır. Çin rejimi Uygurların tarihi eserlerini yok ederek Çin eğitim kampı olarak adlandırdığı toplama kamplarında bir ila üç milyon insanın bulunduğu tahmin edilmektedir. Doğu Türkistan'da inşa edilen bu büyük hapishaneler Nazi Almanyası'nı uygulamalar, Nazi Almanyası uygulamalarını aratmamaktadır. Çin anayasasından kaldırılmıştır. Yasaklanan kitapları okuyan ya da bulundurulan, bulunduran kişinin organlarının çalınması ve donör olarak kullanılmış olma ihtimalleri oldukça yüksektir. S T K'lar ve vicdan sahiplerinin talepleri şunlardır. Uluslararası kamuoyuna son çeyrek asırdır siyasi, ekonomik ve askeri açılardan ivme kaybeden Çin, özellikle ekonomik hamlelerle İslam dünyasını siyasi konularda baskılama politikasını uygulamaya başlamıştır. Fakat İslam dünyası Çin ve A B D dışında üçüncü bir yolun olduğunu unutmamalı. Doğu Türkistanlı kardeşlerimiz real politik kaygılara kurban edilmemelidir. Çin, uluslararası hukuka aykırı olarak Doğu Türkistan'da yapmış olduğu tüm hak ihlali uygulamalarının hesabını uluslararası mahkemelerde vermeli. Bunun için İslam İşbirliği Teşkilatı, uluslararası toplumu Gambiya ve Myanmar'da olduğu gibi acil göreve davet etmelidir.
Sırf inanç ve imanlarından dolayı dünyanın çeşitli bölgelerinde zulme maruz kalan kardeşlerimize yardım eyle ya Rabbi. Muhafaza eyle ya Rabbil Alemin. Ya Rabbi bu zalimleri ıslah eyle. Eğer ıslah olmaları mümkün değilse olmayı nasip eyle ya Rabbil Alemin. Ya İlahel Alemin, İslam'ı aleme birlik beraberlik nasip eyle ya Rabbi.